Evet, top sür, top sür. Gittiğin yöne top sürerek git, bırak arkadaşlar.
Sağ ol.
Top sürerek git, top sürerek. Yani top sürerek. Topa hep temas, hep evet. Hep temas, evet. Hep temas. Topa hep temas.
Bu karıştı mı?
Yaklaş, yaklaş.
Babam dursun.
Daha içeride kimse var mı Aygaz'dan? Yok yok, bu kadar. Bu kadar mıyız? Tamam, o zaman bir toplanın hemen. Evet, Arçelik siz de gelin. Hocam sen de buyur. Tamam. Evet, Veteran Ligi kurallarını hemen böyle üstün körü bir anlatayım. Gerçi hepiniz biliyorsunuzdur ama herhangi bir yanlışlık olmasın diye hocamız da burada, o da diyecek.
Gidin lira sen şuraya evin yakınında zaten hayret bir şey ya.
Evet, öncelikle herkese hoş geldi. Hayırlı olsun Veteran Ligi. Biliyorsunuz geçen sene küçük sahada yapmıştık. Bu sene gelen istek üzerine büyük sahada istediler ama büyük sahada çok büyük olduğu için alanı biraz daralttık. Kaleleri küçülttük. 5+1, 6 oyuncu şeklinde haline getirdik. Toplam 12 kişi, yani normalde 15 kişilik bir liste istedik sizden ama maça müsabaka kadrosuna 12 kişi yazabiliyorsunuz. 6 oyuncu sahada, 6 oyuncu yedek. Oyuncu değişikliği sınırsız. Giren oyuncu, çıkan oyuncu fark etmiyor. İstediği zaman girip çıkabilir. Her iki takımın da her devrede birer dakika mola alma hakkı var. Bunu takımların işte şeyine bağlı. Yani isterlerse hakeme söyleyip hocam biz bir dakika mola almak istiyoruz deyip dinlenip su içme molalarınızı yapabilirsiniz. Oyuncu değişikliklerinde hocaya söylemeden, oyun durmadan oyuncu değişikliği yapmıyoruz. Hocamızın bilgisi olacak. Gerekirse hocamız oyuncu değişiklikleri maç sonuna 1-2 dakika ilave edip zaman olarak süreye ekleyebilir. Geçen sene şöyle bir uygulama yapmıştık. Sarı kart gören oyuncu, veteran turnuvada sarı kart gören oyuncu 1 dakika oyun dışı kalıyordu. Onu iptal ettik. Normal futbol oyun kuralları gereği normal sarı kart gören oyuncu 5 puan ceza puanı, kırmızı kart gören oyuncu 15 puan ceza puanı alıyor. Bu puanlar daha sonra toplanıp müsabaka sonlarında, turnuva bitiminde eğer her iki takım arasında denk aynı sayıya puana sahipse önce kendi aralarında oynadıkları müsabakaya, o da eşitse Ceza puanına bakıyor. Ceza puanı en az olan takım bir üst tura çıkıyor, diğeri eleniyor. Bu ceza puanlarının şekli bu şekilde. Offside kuralı yok. Bunun dışındaki bütün futbol oyun kuralları geçerli. Kornerdir, tacıdır, işte faulüdür. Penaltı atışları, hocam senin de bilgin olsun. Az önce Salih hocamıza şey yapmayı unuttum. Kale çizgisinden 6 adım sayıyorsun. Her iki kale çizgisinden 6 adım sayarak penaltı noktasını oluşturuyorsun. Baraj mesafesi 5 adım zaten. Bunun dışında hepinize başarılar dilerim. Hayırlı uğurlu olsun. Alamıyor. Sadece offside kuralı yok. Bunun dışındaki bütün futbol kuralları normal.
Kaleci ayakla müdahale edebiliyor.
Tabii tabii. Geri pası alamıyor elinden. Evet. Evet. Normal seremonimizi yapıyoruz hocam. Hemen başlayalım. Top.
Arkadaşlar bir resim alalım, toplu bir resim.
Her iki takımdan da top al. Uygun olanla maçı oynatabiliriz.
Hoca gel, hoca. Erhan Bey.
Bizim orada bak o Nike top da var. Onlar da
Kemal gel gel.
Hadi.
Gel arkaya, kapat şimdi gel arkaya.
Evet.
Arkaya gel. Yok ya, herkes ayakta.
Kapat kapat.
Var ya.
Hayır, her takım iki tane olsaydı diyorum.
Ha, bir de ikisini yapalım. Sağ sağ sağ. Var var var. Aygaz çok yaşa. Aygaz'ın gazı çıktı mı yakalarsın. Hı? Abi insan şaşırır, arkadaki kaleye gol atarlar.
<laughs> Ama Allah'tan boyutları ufak. <laughs> Halı saha. Arkadaki saha.
Bizim oradaki halı sahanın da kaleleri bu boyutta.
Öyle mi? Ufak mı?
Aha. Hani bazen gidiyoruz ya.
Hmm.
O zaman fark ediliyor baya.
Kemal istersen toplarını oradan da çekebilirsin. Her tarafı daha net görmek için.
Nereden?
Celal.
Heh.
Bunlar abi harekette niye gelmiyor ya bizim oyuncular?
Top arka.
Ya bilmiyorum abi. Yok bizde böyle bir...
Abi şuraya bak, herifler tam kadro gelmişler ya.
Evet.
En azından 10 kişi gelmişler ya.
Ve 12 tane takım olması gerekiyor diyor. Yani 12 kişi olması gerekiyor. 6-6. Anasını satayım biz ilk 6'yı zor çıkarıyoruz.
Ha. Hayır, ilk 6'yı zor çıkarmıyoruz.
Hadi be. Kaleyi çekelim.
12 kişi buluyoruz, gelmiyorlar. Yani bak şimdi Ali Durukan niye gelmedi mesela?
Tatilde izine çıktı. O yüzden. Sıkıntımız o.
Zeki. Abi niye o zaman? Ben taktım herifi biliyor musun? Niye eşofman alıyor o zaman ya? Niye elbise alıyor?
Tamam boşver.
Ya boş veri var mı ya?
Dur bakayım gel maçı izleyelim bak. Cem'den çok güzel çok güzel şey.
Ben burada şimdi niye?
Hop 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 hop.
Ben burada huylanıyorum işte yani. Şirketi kazıklamak gibi geliyor bana.
Tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum. Bak.
Gelmiyorsan almayacaksın. Bizim teknik direktör sen misin şimdi?
He?
Yoksa teknik direktör sahanın içinde mi yoksa sen misin?
Sahanın içinde. Sahanın içinde yok.
Sen misin?
Sahanın içinde.
Kemal gel buradan çek oğlum.
Git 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 ya git.
Tamam.
Çizgiden çekersen daha net olur.
Şeyini harcayın ha.
Evet yakın oyna gel böyle bak.
İlk başlarda gazı hemen harcamayalım.
Evet. Hop hop.
Yavaş yavaş. Biraz daha sakin. Tarık gelme, Tarık git ileri, gelme, gelme.
Herkesi boş bırakma. Gel şöyle ortaya.
Hadi. Sakin, sakin, sakin. Açın sakin. Aha git, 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 git. Tamam çıktı, çıktı.
Kal kal. Kal. Ya gel şöyle hocam. Çıkın öne ya. Çıkın öne. Gel böyle.
Çarpma.
Çarpma oyna. Tamam taş, tamam.
Sakin sakin.
Sakin. Tarık boş, Tarık boş. Hadi al Mahmut, al Mahmut.
Yürü yürü yürü.
Hadi, hadi, hadi. Gel, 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 gel. Çok iyi, bravo Tarık. Hadi Muharrem. Bravo, bravo. Hadi.
İlker ön direkt. Sana emanet.
Kolay gelsin. Kişi gel evet. Şey Bahtiyar Bey.
Bir anda kendimi maç esnasında kameramanları...
Çok içeri girme. Çok içeri girme.
Hı hı. Evet, buradayım zaten.
Bahtiyar.
Arkada Serdar.
Mahmut. Oyna. Hadi Muharrem.
Sakin sakin pas yap pas yap sakin.
Muharrem'e, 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 Muharrem'e.
Sakin acele etme acele etme acele etme ya acele etme.
Sakin, sakin.
Sık bakayım.
Mahmut, Mahmut, Mahmut. Çok güzel.
Hocam geç kaldım geç. Bravo bravo bravo.
Metin Bey koş.
Bırakma bırakma.
Hadi be.
Eyvah eyvah. Dur adam yattı.
Gelmesin.
Dirsek mi yedi?
Tarık Bey gelmesin.
Şey yedi galiba çünkü bağırdı da.
Dirsek yedi.
Evet, dirsek yemiş.
Yürü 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 çık topu.
Gel gel. Aa pardon. Ya abi acele etme.
Bakın Ayhan Bey bak burada birebir kalmayın.
Top bizim ya.
Birini çağır mutlaka. Bahtiyar çıktığı zaman dönüş kalsın.
Pardon Muharrem abi. Sakin abi ki acele etme.
Kal önde, önde kal, önde kal, önde kal, önde bas, önde bas. Önde bas. Yakın oyna, yakın oyna. Evet.
Tamam Tarık. Mahmut ortaya al.
Yakın oyna, evet. Tarık Bey.
Gel. Sakin beraber. Bırak de, bırak de, bırak de. Oyna. Muharrem. Sakin, sakin.
Bizde kalsın, bizde kalsın, bizde.
Tarık Bey.
Oyna Avantaj.
Bizde kalsın, sakin.
Kal önde, kal önde, kal önde, önde kal, önde kal.
Neyse arkadan gol oldu.
Ha?
Arkadan gol oldu.
Önde bas. Herkes bir adam alsın.
Her seferinde öyle.
Ya ortadaki adama, Tarık Bey öndeki adama git, git öndeki adama. Evet.
Mahmut sağ taraf, sağ taraf.
Mahmut Bey solda, solda al onu. Kaçırma.
Kemal.
Ayhan Bey, Ayhan Bey sar.
Serserden yavaş yavaş ısın.
Bahtiyar Bey sar arkaya sar.
Nurettin Bey çok şey yapıyor, geriliyor. Şey olabilir mi bilmiyorum. Hala toparlayamadı tam olarak.
O çıkmaz ki.
Evet, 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 evet. Bak. Acele etme, acele etme, acele etme.
Belli olmaz yani.
Kal, kal.
Sakin, sakin.
Garanti çık, garanti.
Çok güzel, çok güzel.
Çünkü
Çıkma olasılığı
Acele etme.
tam göğüse yedi.
çok yüksek.
Güzel.
Bakın bak.
Çıktı mı?
Kalacağız merkezde. Bir kişi kalacak.
Kaldım. Kaldım ben buradayım.
Evet. Şimdi evet çık al ona yakın oyna. Evet Mahmut Bey kal dışarıda. Acele etme. Acele etme. Evet.
Hadi.
Top bizde kalsın. Gel böyle, gel böyle, gel. Gel böyle.
Bahtiyar gir.
Gel Ayhan Bey gel.
Bahtiyar girsene abi.
Tamam acele etme. Bizde kalsın top. Bizde kalsın. Pas yap. Gel böyle gel. Tarık Bey gel böyle. Gel.
Bırak.
Gel.
Bırak. Gel.
Evet.
Çok iyi hadi. Gol olsun. Çok güzel. Bravo güzel güzel güzel. Bravo güzel.
İstersen çocuklar.
Tarık Bey ayak içi, ayak içi. Kapat ayağın içiyle ya. Evet herkes paylaşsın. Herkes bir adam alsın. Herkes bir adam alsın. Yakın oyna. Evet. Gel böyle gel. Şey. Muharrem Bey.
Tamam tamam görüyorum.
Topun önünde kal Tarık Bey. Topun önünde kal. Evet. Fazla yanaşma. Fazla yanaşma.
Sakin.
Evet bizde. Evet, top.
Bir de bir de. Çok güzel.
Vur, bravo bravo bu. Bu kadar risk yok. Biraz daha öne gel, biraz daha gel.
Orada abi.
Evet, biraz daha gel. Evet. Yakın oyna, yakın oyna.
Bravo Şenol. Hadi koçum benim be.
Hemen hemen hemen. Metin Bey sakin. Evet. Evet, evet. Rakip önüne al, rakip önüne al. Önüne al.
Geldi.
Birden basma, birden basma. Yavaş. Gel gel.
Ya hocam ya.
Yok yok Konuşma yok.
Geç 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 geç. Geç. Sol önüne al, önüne al.
Faul faul.
Muharrem Bey adam alın, adam alın. Önüne al Ayhan Bey, önüne al. Evet. Kale dikkat.
Çok güzel tamam. Arka arka arka.
Tamam tamam.
Hadi Tarık.
Ne yaptın ya İlker?
Hadi Mahmut, Tarık boş hadi.
Acele etme, acele etme. Acele etme. Acele etme. Mahmut Bey acele etmeyin ya. Acele etmeyin. Evet kal önde, kal önde, kal. Gelme geri. Kal, gelme geri. Yakın oyna, yakın oyna, yakın oyna. Tarık Bey yanlış alıyor, yanlış alıyor, yanlış.
Hadi var, vur gol olsun. Vur. Gel ya, gel gel. Kaç. Hadi be.
Önde kal, önde kal, önde kal. Sola, sola. Önde kal, evet. Ortayı kapat. Ayhan Bey gelsenize.
Fatih gerisinde kal, Fatih. Sakin, çok güzel.
Oyun avantaj. Tamam tamam gördüm. Arkadaşlar daha sakin.
Mahmut daha sakin abi.
Topa rakibe değil.
Sakatlık yapmayalım.
Sizi.
10 numara aldım plakayı.
Bastı ya.
Evet. Önüne al, önüne al, önüne al. Daha iyi paylaş.
Şenol kontrol neredeyse bırak de. Top alma gidiyor. Sakin, sakin. Tarık hadi abi. Tamam.
Bu arada 9 dakika oldu ha. Kemal. Şaka maka.
Golsüz eşitlik sürüyor.
Hadi be.
Tutsa var ya orada.
Tutsaydı önü boştu ya. Güzel Serdar.
Mahmut abi yanaş, Mahmut abi yanaş.
Teşvik vardı, ne yaptın?
Biraz öyle. Serdar bak.
Hadi Serdar yürü.
Bak Metin Bey gör.
Yapma çabuk.
Hadi ya.
Çok güzel.
Tarık Bey.
Çok güzel pozisyonlar yakalıyoruz da.
Çok güzel oldu da. Topu yakalayamadık.
Dinlenmeli, herkes dinlenmeli. Arkadaşlar yorum varsa söylesin arkadaşlar.
Sakin sakin, top bizde kalsın, acele etme, evet. Top bizde kalsın, evet. Aç oyunu. Evet, önde önde bas.
Muharrem sende bu hareketler var mı lan?
Önde bas.
Hava var hocam, arkadan iniyor.
Güzel hareketini yaptı gene.
Evet, iyi hareket.
İlker abi, İlker'in Bir dakika mola. Serdar.